Merhaba. Bu videoda Roblox Studio'da karakterleri nasıl ışınlayabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Roblox Studio programını açın. Evet, Roblox Studio programımız açık. Şimdi buradaki yerlerden yeni bir tane açabilirsiniz. Ya da My Games'de, Recent'te ya da arşivde olan oyunlarınızı bulabilirsiniz. Şimdi ben yeni bir dünya yaratacağım. Baseplate. Evet, olabildiğince sade bir dünya. Şimdi bize iki tane blok olacak. Ben aynı olmaları için bir tane yapıp bunu şöyle kopyalayacağım. <clears throat> Özür dilerim. Tamam. Dünyanın iki ayrı ucuna koydum. Bunu mavi yapalım. Bunu da yeşil. Evet. Şimdi kodunu eklememiz gerekecek. Ama öncelikle isimlerini koyuyorum. TP1 ve TP2. Şimdi üstlerine sağ tıklayıp Insert Object diyeceğiz. Ve script'e tıklayacağız. Gördüğünüz gibi boş bir script'imiz oldu. Bunu aldırmayın. Bu Roblox'un kendi koyduğu bir şey. Bunu silin. Şimdi başlıyoruz. TP2 küpüne sürekli workspace.tp2 yazmak yerine şöyle yapacağız. Bir variable, yani bir kısa yol oluşturacağız onu. Böyle düşünebilirsiniz. Kısa yol oluşturuyorum. Workspace tp2. Evet. Bu başka bir alanda da pek işimize yarayacak. Çünkü bu script'i kopyalayıp buraya koyduğumuzda arama ve değiştirme ile 2 saat workspace.tp2'leri workspace.tp1'lerle değiştirmeyeceğiz. Sadece şurayı değiştirmemiz yeterli olur. Şimdi devam ediyorum.
Script yani yazılım nokta parent, yani bu script'in, yazılımın parent'ı bu. Bu arada kafanız karışmasın. Bu script'i ismi olduğu için koymadım. Bunu tp koyabiliriz mesela. Tp yazılım koyabiliriz. Türkçe karakterleri destekliyor mu emin olmadığım için tp script koyayım. Tamam. Ve script nokta parent nokta touched, yani dokunulduğunda yap function parantez içinde dokunulan, yani dokunduğumuz şeyi dokunulan olarak erişebileceğiz. Şimdi ilk aşamada bunun bir insan olup olmadığını belirlemeliyiz. Çünkü her şey dokunabilir. Bunun için şöyle bir şey yapacağım. Her insanın içinde, karakterin içinde en azından humanoid adı verilen bir şey olur. Bu var mı diye kontrol edeceğiz. If hop, dokunulan nokta parent nokta humanoid böyle bir şey varsa o zaman yap bunu. Şimdi şu kısma geçiyoruz. Buna da şöyle bir şey yapacağız. Local oyuncu sadece kısa yol için eşittir dokunulan nokta parent. Şimdi bir oyuncuyu hareket ettirmek istiyorsanız bütün küplerini seçip hepsini tek tek <clears throat> hareket ettirmiyorsunuz aynı tarafa. Bunun için humanoid root part, yani humanoid'un kök parçası. Bu arada bu yeşille yazdıklarımı yazabilmek için arkasına iki tane tire koymalısınız. Bu kısmı kod görmezden gelecektir. Evet, bu öyle, yani kısmı kod görmezden gelir. Eğer unutkan biriyseniz ne yaptığınızı hatırlamak için küçük notçuklar koyabilirsiniz. Tamam, konuya geçiyorum. Local kök Kok yazdım. Çünkü emin değilim Türkçe karakterleri desteklediğinden. Eşittir dokunulan nokta parent nokta humanoid root part. Şimdi kökün yerini değiştireceğiz. Kök nokta CFrame eşittir CFrame nokta new, yeni bir CFrame oluşturuyoruz. Parantez içinde tp nokta CFrame nokta x. Şimdi x, y, z yapacağız. Bu sırayla gidiyor. Sonra tp nokta CFrame nokta y. Burada bir şey eklemek istiyorum. Artı koyun ve buraya bir 5'ten büyük olsun bir sayı yazın. Çünkü y yüksekliktir arkadaşlar. X düzlemdir şurası. Yani şöyle göstereyim. Şurada görüyorsunuz. X şurası, Y şurası, şurası da derinlik yani Z. Burada yükseklik için biraz daha yüksek olması lazım. Çünkü küpün direkt yüksekliğinde doğarsa o zaman sıkışabiliyor bir yerlere. O yüzden buraya ben bir 10 yazacağım. Garantiye alacağım. Ne yaptım ben? Evet, yine de yapacağım. Ha, tamam. tp.cframe.z Parantezi kapatalım. Şimdi bu kodu TP2'ye de yapıştıracağım ve ne olduğunu görün. Şimdi muhtemelen videonun daha uzun olduğunu göreceksiniz. Bu yüzden şaşıracaksınız. Çünkü evet, bir sorun olacak ve ben size onu göstermek istiyorum. Şöyle yapayım. Hop. Hayır. Kendimi hareket ettirmek yani çok da iyi bir fikir değildi. Tamam, şöyle gideyim ben. Editte hızlandırırım.
Merhaba gençler, mesela beni duymuyorsunuz muhtemelen şu an. Şimdi başlatırım. Doğru. Evet, tamam.
Şimdi bakın, ışınlanıp ışınlanıp duruyoruz ama kaçma ihtimalimiz yok. Bakın. Bundan çıkamıyoruz çünkü bir bekleme süresi koymadık. Işınlandıktan sonra o bizi ışınlıyor. Işınlandıktan sonra o bizi ışınlıyor. Bu yüzden de sizden şunu yapmanızı isteyeceğim. Tabii durdurup.
Starter Player'ın içindeki Starter Character Scripts, Player Scripts değil, Character Scripts içine bir bool value koyun. Boolean value diyorlar bunu. Sadece doğru ve yanlış olabiliyor. İki seçeneği var. Bunun adını şöyle değiştireceğim. Son zamanda TP. Şimdi buranın içine koyunca özelliği şu. Bütün karakterlerin içine giriyor bu. Şimdi şöyle yapacağız. Bunu bir silelim. Sonra yine kopyala yapıştır yaparız. Bu insan olacak ve bekleme süresi son zamanda TP nokta value değer yani. Aa, bir dakika, şöyle yapmam gerekiyor. Dokunulan nokta son zamanda TP tabii ki. Nokta değer eşittir false olacak. Yani son zamanda TP yapmamış. Bu bizim pek işimize yaramıyor şu an tek başına çünkü bunun doğru ya da yanlış olmasını belirleyecek bir kod koymadık. Şöyle yapmalıyız. Sonuna oyuncu, bir dakika, zaten şöyle olması gerekiyordu. Nokta parent. Oyuncu nokta son zamanda TP eşittir doğru yapacağız. Buraya bir süre koyun. Ne kadar lazımsa. Yani ışınlanma alanınız fazla fazla gerekebilir. 5 yazdım. Ve 5 saniye geçtikten sonra da oyuncu nokta son zamanda TP eşittir false yapacak. Aa, bir de burada bir yanlış yaptım. Bir şeyin kontrol ederken Lua'da iki eşittir kullanırız. Bir şeyi belirlerken, yazarken tek eşittir kullanırız. Evet. Şimdi şöyle yapayım. Evet. Burada doğayım. Hemen diğerine koymamışım arkadaşlar. Hemen durdurmam lazım. Hep unutuyorum bir şeyi. Hep. Ama en azından baştan hatırladım. Hop. Bir şeylere tıkladım sanırım. Evet. Şunu kopyalayacağız. Şuraya koyacağız. <clears throat> Ve unutmadan TP2'dekini TP1 yapacağız. Yani bu TP1'e yazdığınız şeyi kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Sadece şuradaki Şeyi değiştirmeniz lazım. Eğer TP1'deyseniz TP2'nin 2'deyseniz 1'inkini yazmanız lazım. Şimdi başlatabilirim. Evet. Niye? Olmadı. Ne yaptık? Arkadaşlar hep bir şey unutuyorum ama son ha? Ha, anladım sanırım. Bunu açalım. Bunu properties'i açmamız gerek. Evet, aslında yani burada böyle başlangıçta Toolbox, Asset Manager bir şeyler olabilir. Bunları bence kapatırsanız çok daha az dikkatiniz dağılır. Baştan söylemeyi unuttum. Bu zaten şeymiş. Yanlışmış. Tamam, sorun olmaz ki. Kim bilir ne yaptım. Anlayamıyorum ki. Şuraya yanlış mı yazdım? Son zamanda TP. Arkadaşlar ben burayı hızlandırırım. Bulduğum zaman geliyorum. Evet arkadaşlar, sorunu buldum. Burada nokta value demeyi unutmuşum. Gerçekten çok şey bir hata. Değer yazmayı unutmuşum. Bunları bazen şeylerle karıştırıyorum. Variable'larla. Ama tabii ki değiller. Bunu hemen çözmek için bunların sonuna değer yazacaksınız. Son zamanda TP'lerin sonunda değer olacak. Şöyle yapayım. Bu da şey için. Bunu da TP1 yapalım. Şimdi bunu kaldırayım. Şöyle yapalım. Test. Play here.
Kodu teker teker yazmak istemiyorsanız açıklama kısmına kodu koyacağım. Bakın hemen ışınlamadı. Gitmek için vaktim var. Ama 5 saniye geçtikten sonra tekrar ışınlar. Evet. Eğer bunun tek yönlü olmasını istiyorsanız tabi ikincideki kodu silebilirsiniz. İkincinin içini silebilirsiniz yani. Böylece tek yönlü olur. Mesela biz hangisindeyiz şimdi? Bunda mıyız? O zaman tamam işte. TP1'dekini silersem buradan dönemiyorum. Evet, burada kaldım. Nasıl? <laughs> Herhalde oyun içinde sildiğim için bir sorun yaşandı. Ama evet, tek yönlü olmasını istiyorsanız bunu silebilirsiniz. Bunları silebilirsiniz. Dönmeyecektir geri. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.